Evet, şu an Adıyaman merkezdeyiz. Yıkımın en çok yaşandığı yerlerden birisi de burası. Evet, üç katlı bir bina var, olduğu gibi çökmüş. Evet arkadaşlar, insanlar müsait olan evlerinden eşyalarını çıkartıyorlar gördüğünüz gibi. Burası Adıyaman Sümerbank Mahallesi. Evet, burada çalışma devam ediyor. Bakın binaya arkadaşlar. Komple dizinin üstüne çökmüş. Enkaz altından çıkan bir araba, arabanın sahipleri aracın başında.